Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Gün içerisinde kripto kısa vadeli yükselişler yukarı yönlü hareketliliğine devam ettirebilir. Akşam bir geri çekilme de olabilir. Akşam tekrardan verilerini kontrol etmemiz gerekiyor. Ani sert yükseliş yapan coinlerde de şunu da söylüyorum. Veri hacimleri tutarsız, ani sert geri çekilmeler de yapabilir. O yüzden de stop limitler koyarak gün içerisinde sürekli alsatına bakarak hareketliliğini kontrol edin altcoin'lerde de, onu da söylüyorum. Zaten bu gibi iki gün önceki bu gibi büyük düşüşlerde de biliyorsunuz ki ana coin'den çoğu altcoin'ler direncini alır. Yani ana coin belli bir mesafe yükseltene kadar çoğu altcoin'lerde de sert yükselişler olmaz. O yüzden de stop limitler koyarak günü değerlendirebilirsiniz. Şunu da söylüyorum ki Binance CEO'sunun büyük bir oyununa geldik. Nasıl geldik arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bundan 2 hafta önce Binance'ın eski CEO'su, yani ilk CEO'su gitti Çin'le bir görüşme yaptı. Oradaki görüşmeden zaten biz de bir şeyler bekliyorduk ama bu derece beklemiyorduk. Ve Donald Trump da 2 gün önce de biliyorsunuz ki %100 vergi gündemini getirince, yani söyleyince işte Çin'e karşı %100 vergi uygulayacağız dediği andan itibaren kriptolarda sert düşüşler oldu. Yani Binance'ın CEO'su Çin'i arkasına almaya çalışıyor. Yani siyasi bir oyun içerisindeyiz. Nasıl olacak bu arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Binance'ın CEO'su Amerika'da cezaevinde kaldığı için Amerika'nın, yani cezaevinden çıktıktan sonra Binance'ın CEO'su 2025'in yılbaşında cezaevinden çıktığı zaman biliyorsunuz ki Binance'ın CEO'su Amerika hangi verileri söylerse söylesin, açıklarsa açıklasın bilerek düşürüyordu. İşte son 2 hafta önce de sanırım Binance'ın eski CEO'su Çin'le bir görüşme yaptı. Orada da görüşmede herhalde yani siyasi baskılarla, yani Donald Trump'ın açıklamalarına göre düşüş olacak tahminlerimize göre. Yani düşman göstermeye çalışıyor. Yani kripto işte Amerika'nın yüzünden düşmüştür diye. Alakası yok, onu da söylüyorum. Binance'ın CEO'su Amerika'da cezaevinde kaldığı için Binance'ın CEO'su biliyorsunuz ki buna intikam amaçlı bu şekilde hareket ediyor. Yani dünya basınına işte Donald Trump Çin'e karşı vergiyi arttırdığı için düşüş yaptı diye gündeme yapıyor. Böyle bir şey de yok, onu da söylüyorum. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki FED faiz kararını düşürdü. Biliyorsunuz ki 5 gün kripto hiç durmadan düşürdü. Sürekli siyasi destek amaçlı bir şeyler yapmanın peşinde de bu yemez. Onu da söyleyeyim. Çoğu kişi de artık uyandı. Biliyorsunuz ki 2 gün önceki düşüşte de çoğu kişi coin'ini satmak istedi, sattırmadı. Yarım saat, bir saat sisteme giriş yapamadık. Coin ne aldırdı, ne sattırdı. Short pozisyonu oynuyorsun, kabul etmiyor. Spotta kârda olan coin'i bırakmaya çalışıyorsun, bıraktırmıyor. Resmen dolandırıcı bir sistemin içine düştük. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Binance'ın CEO'su Amerika'da cezaevinde kaldığı için Çin'i de arkasına almaya çalıştığı için ve Çin'in de arkasına almaya yaptığı için bu şekilde düşüş yapmıştır. Yani Amerika'nın bir alakası yok. Kripto biliyorsunuz ki alsat işidir. Bunu da biliyorsunuz. O yüzden de hani biz yatırımcı olarak hep birlikte olmamız gerekiyor ki hani sesimizi çoğu yerlere duyuralım. Yoksa böyle kafasına göre indirip kaldırıp düşürürse yatırımcı yerine düşman sahibi kazanacaktır. Onu da söylüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar.